Herkese merhabalar. Bugün Black Mesa'ya devam ediyoruz. En son bu kısımda kalmıştık. Şöyle asalaklar vardı burada. Bir dakika şunu öldüreyim ben. Bize kötü davranır. Tipleri de geçelim bakalım. Atladığım kadarıyla bu da malın bir olacak da bak mal. İşte bunlarla uğraşıyoruz. Ve şuradan gideceğiz. Half-Life 1'deki kısımlar olduğu için buraları anlayabiliyorum, hatırlayabiliyorum. Şunu da asalım. Ya da şöyle bir taşıyalım bunu. Şuraya atalım. Burası açılabiliyor mu? Yok. Şimdi şurayı kapatalım, gelmesinler. Yine geldiler. O da gelsin. Geri açılacak mı acaba? Vurdum oraya. Ya açılmıyormuş. Aslında şunları yaşatsam iyi olur. O ne biçim öldürme şeklidir lan. Şimdi şunu yeniden dolduralım. Şimdi bunları çok güzel öldüreceğim ben. Önce şu, sonra şu. Bitti. Bu ikisi şimdi bombaya gitmeden şunu tutalım.
That I wish I could be of.
Lead the way. You know where to find me.
Şöyle kapatalım.
Don't forget to reload.
Bunların ölmemesini istiyorum. Şurayı kapatalım bir. Şöyle dolduralım canımızı. Aa, asker var buralarda.
Don't you think we should wait here for a while? I don't.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hata oldu. Şimdi buraya gidilebiliyor mu? Yok. Buralarda asker olduğunu hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya burada ya da kesinlikle başka bir bölümde var.
Şuraya gidebiliyoruz mu?
Oh, rescued at last!
Ölecek aslında. Abisi de gebertecek. Dur, dur. Geberirsin böyle. Böyle mal gibi giderseniz sonunuz bu arkadaşlar. Sonunda güzel bir silah geldi. O iki silahla yetinemiyorduk. İyi, burada bomba bulduk.
Don't shoot! We're with the science team!
Aynen bu bölümde asker var. Ay yine vuruyor. Bunları biçmeyi özlemişim ya. Bu silahla çok güzel ölüyorlar. Baba tehdit ediyor adam. Başka asker yoksa şurada zırh ve can dolduralım. Şimdi kesinlikle yukarı çıkacağız. Hadi be. Yok, bir şey yokmuş. Uzaktan çok ilginç gözükmüş. Şurayı kapatalım. Gelmesinler. Source motoru geldiği için bu kısımları güzellikle atlayabiliyorsunuz. Tabi ölmezseniz. Hemen gidelim. Şimdi burada kaç tane taret var? 3 tane. Son anda kurtulduk ölmekten. Aslında onu kolaylıkla halledebiliriz. İyi, iyi sıktılar, iyi. İyi sıktılar. Neyse.
Bu kısımları çok seviyorum. Grafikler güzel oluyor. Aa, o ne? Lan bu ne? Üçlü grup gelmişler. Üçlü grup diyorum. 4-5 kişi gelmişler. Adam toplamışlar. Başta orayı patlatsaymışık iyiymiş yani. Buraya girilebiliyor mu? Yok. Şimdi buradan gideceğiz. Şimdi o duya dursun. Böyle geberirsin işte. Tipe bak ya. Artık bu kısmı geçebiliyoruz herhalde. Şimdi buradan girelim. Bir şey olmasın sonra bize. Burada ne var?
Take me with you. I'm the one man who knows.
Gebersinler, karışmayacağım. Aynı yola çıkıyormuş. O temiz diyenin şimdi
Get down! I'm gonna get medieval on your ass!
sesi geliyor temiz yok bana. O yine geldi.
I'm tired of playing these games, Freeman! Come out! Move back!
Şimdi başka yüreği olan varsa öldürelim. Baya canımız azaldı ya. Şimdi yine burada biri var. Ve hala temiz diyor. Beni görmeden temiz diyor.
İki canlı onu nasıl öldüreceğim ben onu düşünüyorum şu an. Aa, öldük zaten. Şimdi biz yukarı çıkmıştık. Adam vardı. Tekrar çıkalım. İyi vuruyorlar yalnız. Aa, gördüm onu. Yine öldüm. Değil. O yüzden pek detayları göremiyorum yani. Şimdi orada hemen kaçalım. Onu öldüreceğim. Çünkü onun yanına gidip öldüreceğim onu. Ya da cam bulalım. Direkt dalmayalım da cam bulalım. Şu yoksa biz orada defalarca öleceğiz. Şimdi bunun tarafından öldürülmeyelim. Burada da can yok. Belki kutuların içinde vardır. Önce şunu öldürelim, tamamdır. Diğerini sonra öldüreceğiz. Şu yakınlaştırma olayını unutmuşum. Yine gözükmüyor ama. Aha, gözüküyor. Bu kısımda takılı kalmak istemiyorum. Hareketlerimizden bizi fark etmiyor. Şu hareketlerden, silah sıkma hareketlerinden. Bak, bu da fark etti ama. Bomba attı. Nasıl öldüreceğim ben? Kaçıyor bu. Orada gözüküyor. Kesin öldü aha. He, çok güzel öldürdün yani.
Yakınlaştırıp vuramıyor. Şimdi o bizi şuradan görüyor. Kesinlikle şurada bir yerden görüyor bizi. Çok güzel, sessiz sessiz öldürdük onu. Yine bir ortaya çıkacak. Oradan yine gözükmüyor. Şurada bir save alalım, beni gör daha. Dur beni sıkma. Türkçe'de çok güzel öldürüyorlar yalnız. Sonunda. Onun bedenini sömüreceğim şimdi onu. Vuracağım böyle. Evet arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşçakalınız.